Evet Rüzgar Bey hayvanlarımın yanında yatıyormuş. Kontrole geldiğimde. Şu anda gel diye gel komutumu bekliyor. Sesimi duydu ve geliyor. Koştura koştura. Aferin benim oğluma. Aferin Rüzgar'a. Aferin oğluma. Aferin. Aferin Rüzgar'a. Ve bu da onun ödül yemeği. Aferin oğlum, aferin Rüzgar. Hadi oğlum ye. Aferin Rüzgar'a. Hey maşallah benim oğlum. Hey maşallah.